Hepinize merhaba arkadaşlar.
Benim. <laughs>
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Eymen'le birçok video çekeceğiz. Bu yüzden kayda başlamadık ama ben yine de söyleyeyim dedim. Bugün Eymen'le challenge videosu çekeceğiz, değil mi Eymen? O zaman videomuza geçelim. Sen hadi kalk. <laughs> Ya şunları bir çek ya.
Evet, ayağımıza bastırıyor.
Bundan sonraki videomuz zaten Eymen. Oh. Eymen'le birlikte ee, şöyle duralım gel. Ee, Lego videomuz olacak. Bu yüzden Legolarımızı dağıttık. Şehir yapacağız. Bir arka planını, yani şehir yaparken biz de şehrimizle ilgili video yapacağımız için. Ee, neyse ee, bir dakika olmuş. O zaman şöyle bizim Lego Kral diye andığımız biri var.
Lego Kral, Kral bizim ne işimiz yaradığımızı bilmiyorsunuz, biliyoruz.
Ve burada bir tane kağıt gibi bir şey. Bir tane de böyle böyle bir şey var. Bu Lego Kralı ilk önce kimse bakmadan, gözünü yani kimse bakmadan kapatacağız.
Lego Kral
Herhangi birimiz kapatacak. Ve böyle kapatmayacak tabii ki, yoksa görünür. Onun altına herhangi bir tane eşya almalıyız. Mesela buna buna alalım. Tabii Lego Kralı böyle tamamen koyamayız. O yüzden çıkaralım. Mesela bunu koyduk buraya. Tabii burası gözüküyor, ne yapacağız? Eğer kaybedersen ne olacak?
bilmiyorum. <laughs>
Neyse biz onu sonra düşünelim. Hadi dur düşünelim. Hem yapalım hem düşünelim.
Ne yapacağız abi?
Ne diyorsun lan? Bir de böyle bir katı ya da boş ver ya, şöyle var ya. Bir de bu var işte.
Bir dakika ben bir şey. Arkadaşlar Barış İzmir'den geldiği için biraz tuhaf kaldı.
Oğlum ben duymadım. Onlar nasıl duyacak?
<laughs> Ben dibinde söyledim kameranın abi.
O zaman hadi Eymen, ilk önce sen çık. Ben de gizleyeyim. Bakma. Dur. Çıksana oğlum.
Çıktım lan.
Dur oğlum.
Neyse bir sıkıntı oldu da. Şimdi Eymen'i gönderdim. Ve şimdi buradan bakalım. Neyse. Şimdi bunun içine mi koyalım? Bunun içine mi koyalım? Bunun içine mi? Bence ilk önce buna koyalım. Gelme!
Gelmiyor daha, bekliyor burada. Aynanın dibinde.
Aynadan bakıyorum demek ha.
Yo, ayna oraya göstermiyor ki, mutfağa gösteriyor abi. Abi bitti mi?
Bitmedi. Bit
Ya sen o kadar süre yapmayacağım.
Hayır.
Ben yarım saat saklayacağım. Seni de içeri almayacağım abi. Benim hakkımda çok güzel.
Gel.
Ya Rabbi şükür geleyim. Evet, ne yapayım?
Bakalım hangisinde?
Kralı mı bulacağız arabayı?
Evet.
Ee, hmm.
Bak bak ya.
Düştü kendisi. Uh-oh. Aha. Döndürün. Hadi git abi. Baş baş abi.
Saçma sapan şeyler söyleme videoda.
Tamam tamam hadi. Hadi gidelim.
Minişini de alma. Miniş bur Miniş burada bizim sponsorumuz.
Miniş. Wow, wow. Hadi sen git. Arkadaşlar bütün çok güzel bir yere saklayacağım. Bakmak yok. Ben bakmayayım. Ya! Barış!
Ya tamam tamam bakmayacağım. He bu arada e, arkadaşlarına şöyle falan yap. Hadi.
Çık ya. Arkadaşlar çok zor bir yere saklayacağım. Gel! Arkadaşlar bulamaz kesin. <laughs>
Oğlum çok kolay yapıyorsun ya.
Hmm. Neyse hadi ben gidiyorum. Ben başka bir şeyler bekleyeceğim ama. <laughs> Sen bakma. Öf abi, öf abi, öf abi.
Bunun da ne dediği belli değil. Bak. Gel.
Ya Rabbi şükür abi. Bakayım hangisine saklandı.
Öyle bakmak yok sen.
Aa, sen niye bakıyordun abiciğim?
Oğlum ben hiç bak...
Aa.
Yeah!
Aa! <laughs> Lan bazı Aa yapma abi. Hadi git çek.
Şimdi kaç kere kaybettin?
Ee, bir kere.
Ben? Ben de bir kere.
Hadi geç. Arkadaşlar abi bilemeyecek. Aa! Aa, hayır. <laughs> Neyse bir gelin de bu kapıyı kapatacağım. Ben kapıyı kapatacağım. Tümle. Delik, deliği de tıkayacağım. Deliği de söyledi.
Ya hayır.
Bana ne? <laughs> Delik de tıkalır abicik. Aa yukarıdan bakar. Ha ben. <laughs> Bana ne abicim? Abi.
Geliyor.
Ya hayır daha hazır değil.
Ya kapıyı aç. Ya kapıyı açık tut ve kameraya bak. Ben bakmıyorum size.
Bakarsan. Ben neyse şuraya alayım. Kapak. Abi sana bakmayayım, haberin olsun. Nerede bu kapak yahu? Ne bir burada. Sonra söyle. Nerede? Aa, o. Öbür kapak nerede?
Yatakta.
Ha. Tamam abi. Gel abi.
Dur, su içiyor.
Of! Hadi abi. Haydi abi maşallah. Haydi abi. E bunu da görelim. Hayır. Çıktım.
Nerede lan? Nerede oğlum?
Çekil çekil. Buraya saklan. Abi bana ne bana ne abi.
Neyse hadi tamam.
Hadi çık.
Hayır, çıkmak falan yok. Artık videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna atmayı unutmayın. Bye.
Bye.
<laughs>